Arkadaşlar bugün yeni bir oyun oynuyoruz ve bu sefer arkadaşlar Osmanlı'yı canlandıracağız. Daha yeni beylik, Ottoman beylik yani kısaca. 300, daha yeni başlamış, daha ilk yılımız. Daha doğru düzgün 750 orduyla zor geçiniyor. Ay, nüfusu çok verdim. Neyse vergileri. Üretim, yönetim. Ver abi. Arkadaşlar niye ben böyle yaptım? Arkadaşlar önceki Türkiye serimiz maalesef batlaşlar. Neden battı abi? Gidip ben yanlışlıkla oyunu kaydetmeyi unuttum. Sonra video birdenbire durdu. Oyun kapandı. Falan öyle şeyler yüzünden abi ikisini çekemedim abi. Çok çok çalışmama rağmen abi ikisini çekemedim maalesef. O da abi sizden ayrıca özür diliyorum. Arkadaşlar hızlıca yaptırım yapmalıyız abi. Hızlı. O yüzden o. Abi sen niye hemen bitirdin abi? Çok saçma. Neyse devam edelim. Güçsüz bir devletiz abi şu an. Hiçbir şey yapamıyoruz abi. Elimiz kolumuz bağlı. Ankara'yı bile geçemiyoruz abi. İlk hedefimiz muhtemelen Germiyanoğulları olacak. Ardından belki Aydınoğulları, Sarıoğulları, Ankara ve sonra belki Eretna'yı ve devletleri karşımıza alırız abi. Şimdi abi neden Bizans'la ilişki geliştirdim? Çünkü abi şimdilik yani normalde Osmanlı'nın böyle Bizans'la ilişkisi çok iyi değildir abi. Ama abi ben yine de Bizans ilişki geliştirmez. Ankara. Dur lan geliyorum lan. Bir bekle. Bekle lan beni. Geleceğim. Abi dur. Kaşındın abi, kaşındın. Ve belki 12 binlik bir şeyin olabilir ama bak abi sana yetişeceğim, gel lan buraya. 10 binlik. Geliyorum lan. Gelemezsin de bir daha. Bana hakaret edip abi prestijimi düşürüyor. Tamam abi 700'lük bir. Artılar da abi yine de iyi. Yani ilk başladığımıza göre yani 400'lük 200'lük şeylere göre yine de iyi abi. Şu an abi gelmemeli bizden daha güçsüz abi. O yüzden hemen biz para biriktirip onlara saldıracağız. Şimdi abi mesela atıyorum bir tane Şimdi İlhanlıları karşımıza alacağız. Bir dakika abi. Eksilere girmiş abi bak. Sen de bir ilişki geliştirelim ki abi sonra. Diye girmeyek.
Ha? Ne? Gel bakalım diğer şu şeyi de dökelim.
Şansımız olmasa bile.
Gel bakalım.
Öyle karşı koyacak biri yok abi.
Söz verdin, gel bakalım.
Şimdi sen bana yok abi.
Oğlum.
Kim bana o zaman şey hakaret etti abi?
Gel.
Kim lan? Hayda.
Onu da al gel.
Sonraydı anne 500
Bir. Al onu da gel.
Ne telefon mu?
Hı hı.
Abi. Oy. Nasıl ilişkilerimiz kötüleyecek gibi abi, neyse. Şöyle bakınca abi Ankara değil de abi.
Dur bir dakika. Şey, anlıyorum bir.
Emranoğulları olacak.
Utku bir kulak çöpü getirsene.
Abi cidden yani.
Utku kulak çöpü.
Arkadaşlar cidden abi yani şu an bizim gerimizdeler. O kadar güçsüz olmamıza rağmen gerimizdeler ve kimle kim savaşıyor? Lüksemburg. Oo, Lüksemburg yenecek yani abi. Lüksemburg yenecek. İşte tamam abi biz 80.
Dur sadece döndürüyorum.
turda yapsak abi al saldırganlık çok olmaz.
Ha.
Hem de
Bakayım bir döner misin?
savaş yorgunluğu da olmaz. Evet arkadaşlar biraz önce bana ne?
Düzgün yap. Tamam bir düzgün yap. Bırak. Bir bırak onu.
Kandaroğulları bana evet. Sen kimsin ki abi?
Bunu, pardon buna daha pek nasıl gidecek bilmiyorum.
Biraz önce sanki Ankara bana Ankara dur. Dur abi, Ankara'ya geçmişiz. Güzel. O zaman abi artık yetişti diyelim.
Aha gözüm aç.
Savaşı ilan ettik abi.
Ama bu ocak.
Şimdi abi şöyle öldürdük. Hoppa. Öldürdük. Hemen daha ordumuzu dağıtıyoruz. Ankara ile barışıyoruz.
Ocak çıktı. Dur bırak onu bir.
Ve son anda abi. Biz 190'ıyddık abi. Şimdi niye 120.ye düştük? Hayda. Abi neyse abi.
Dur gel.
Biz 12. olduk şimdi. Yok abi.
Gel. 1, 2, 4, 5.
Artı 13. Sana dost olmuyor abi bize günah sayılır abi sen dost olmuyor.
Bekle yap böyle. Yap böyle. Çok doldu. Ya çok ya buna.
Söverler abi o. Şu an dost olsa kaybolmaz söversiniz abi.
Şey. Elleme. Elleme şu an tutacak. Kafan şöyle durması lazım.
Kimle kim? Lüksemburg ile Lüksemburg sen çok fazla savaşıyorsun abi.
Annem elleme.
Daha ilk savaşı başlatan da sensin abi.
Akşam bir banyo yapalım. Tamam. Dur. Dur.
İlk savaş 3 tane savaş yaptın abi şu an kadar.
Bir tane baloncuk patladı.
Neden peki abi onlara?
Tamam elleme, su şu an içi dolu.
Vasalı yapmış.
Ben sana söyleyeceğim yap diye, tamam mı?
Herkes vasalı yapıyor. Ay cesarete bak ya. Abi bir gelsin şuna. Sen kime bulaşıyorsun lan desin.
Anne akacak.
Abi. Abi o zaman biz abi Macaristan'dan sonra abi artık o Lüksemburg ve dev vasallarına da savaşımızı ilan edeceğiz abi. Ya abi sen kime bulaşırsın? Kaç kişi varsa olur abi. Bu ne abi? Herkes böyle ilişkileri de güzel abi.
Yavrum bir sus.
Hiç eksilerde göremiyorum abi yani.
Elleme dur işte diyor sana. Elleme o yüzden.
Abi en kötü neymiş abi? Yok abi yani. Çok iyi. Yani Kutsal Roma İmparatorluğu'nun bir parçası abi yani. Çok güçlü.
Telefon vermeyeceğim.
Vereceğim biraz dur.
Yani çok güçlüler cidden. Şurası kimin abi? Bir dakika. Editörlük yapalım mı? Tamam. Bir bakınca abi %55'imiz yani şu an Türk değil abi. Yani Osmanlı'dan değil. Çok kötü bir sayı abi. Yavaş yavaş almaya devam ediyoruz abi. Onu da
Daha patladı.
sen kimi taşıyorsun lan?
Akıtıyorsun çünkü.
Öldürücüm.
Akıtıyorsun içindekini.
Neyse abi şu an bir alakamız yok onlarla. Sonra belki olur ama dur abi hemen Memlük'te ilişkimize bakalım abi. Tam o anlık abi. Hemen abi. İlişki geliştireceğim. Hemen abi küçük bir saldırmazlık imzalayacağım. O dostluk yüzünden bana saldırırsan abi. Şuradan yani ben buraları alırım abi. Hani şöyle gelirsen abi çok kötü olur. Benim sana şu an dayanacak gücüm yok. Gerçi abi 110'uncuya gittik.
Anne
117.sin.
Kalktı.
Tamam abi birazcık daha. O zaman şey yapalım arkadaşlar.
Mahsus mu yapıyorsun Kaan? Mahsus mu yapıyorsun?
Yani azıcık azıcık daha paramız biriksin abi.
Böyle dur.
17 hala şey. Devam edilebilir nüfusa bakalım abi. 5000. İnşaat ettim abi.
İşte Ottoman Empire. Aslında güzeldi abi yani şu an. Cidden iyiyiz bir dakika abi Lüksem. Sen herkesi savaştasın ama abi. Bak o biraz önceki savaştaki adamı da şeyin yaptın değil mi? Evet. Herkes dur abi. Çok iyi olmuş abi. Abi dur dur dur. Abi. Lan ne oluyor? Sen abi ilişki geliştir abi sana lan.
Kalk hadi kalk.
Bana niye oluyor hep?
Telefon için ayağa kalkmak istiyorsun ha. Umurunda değil kulağının iyi olup olmaması.
Ne oldu lan? Niye sürekli kötüleşiyor abi? Sana ilişkide mi geliştirmiyorum sanki? Her türlü şöyle bakalım abi.
Kulağını temizleyecek sonra.
Lan.
Tamam mı?
Dur. Sen nesin abi dur.
Utku bu nasıl bir toplama şekli?
Bir dakika lan mı? Ya dur diplomatı sırf adam için şey yaptım abi bir dakika. Sen niye ilişki geliştir abi? Niye kabul et? Abi. 95 oldu şimdi. Hayda. Şimdi savaş açacak abi. Biliyorum. İlişki geliştir abi hemen hemen. Geri dönüş yok abi. Hazırlanmalıyız. Dur. İyi ki de bizim deniz sınırımız yok abi. Hatta bir kere hakaret edelim abi. Direkt çözülsün abi. Yine hakaret edelim abi. Savaş açar mı? Haydi şimdi ilişkilerimiz biriktiyor. Garip. Nasıl bir şey lan bu? Şimdi abi. Tam tersine mi döndü neyse. Artık yok. O kadar savaşa girme abi. Büyük savaş bile bulamıyorum ki. Heh. Oha.
O kadar savaşa girilir mi? Bir de ben de gir istersen abi, bir dakika hakaret ediyorum. Ben de girsin böylece abi. Yok abi, o kadar hakaret ediyorum abi. Bari ben de savaş aç da. O zaman adamsın abi, şu an hala savaş açmadın ya adam. Aha, abi, hop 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 hop. Hayır abi ya. Ben o zaman nasıl böyle ilerleyip Lüksemburg ve şeylerini yeneceğim abi? Dur, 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 dur. Ben kendimi bir türlü kurtarırım ama sen abi böyle güçlü bir ittifaktan kendini kurtarabilir misin? Abi vasallarım ona ihanet mi diyor abi? Çok iyi lan. Vasallar bir bir ona ihanet ediyor abi. Böyle güzel bir şey olamaz aslında lan. Dur abi. Yok abi. Sana armağan gönderelim abi. Hemen hemen hemen. Vasallar bir bir ona ihanet ediyor abi. Böyle güzel bir şey olabilir mi? Rusya'ya bakın. Çok güzel abicim. Ya sadece Uy. Vasalları bir bir ihanet ediyor abi. Hem sadakat yemin ediyorlar abi. Hem de savaşıyorlar resmen abi. Oo, çok iyi abi. Biz bakalım abi. Nasıl sadakat? Yeah. Yeah. Gitgide güzelleşiyor abi. Adamsın da dur. Güzel. Lan. Lüksemburg'a bakalım abi. Yendi. Yendi bence abi. Artık yenildi abi. Burada güçsüz bir Lüksemburg ülkesi kuruldu böylece abi.
Gitgide güçsüzleşen Lüksemburg ülkesi abi. Güzel abi. Patras. Aa şey abi. Vermeyenoğulları mesela. Tamam. Abi biz arkadaş mı? Bak abi. Ben onu da alacağım ama. Bak abi. Diplomasimize bakalım abi. %84'ümüz Türk. Bu sayı değil derken abi Papalık Devleti savaşı girmiş. Oo. Papalık Devleti de savaşı girmiş abi. Olmasın yok mu? Yok. Tamam abi. Olsun abi. Papalık da Baden. Herkes yani üç kızında giriyor lan savaşa. Durun abi. Ben bakamıyorum abi. Siz savaşınca o kadar. Ben bakamıyorum yani. Ama biri daha. Ama o kadar. Lan Sırbistan'da da savaşa girdin abi. Altınordu lütfen git buradan abi. Lütfen git. He, Sırbistan savaşmış. Abi lütfen bak sadece savunma yapsın abi. Olur mu? Sen yani şanıyla büyümüş bir devletsin abi. Sen affedersin abi onu. Abi artık abi büyük bir devletin, yani güçlü bir devletin sıfırına çıkıyoruz abi. Güç değil aslında ya. 5000'lik. Ordu yapsam abi. 4000'lik daha. Çok iyi abi. Ömer destesi. Lan Bizans'la niye dostsun abi? Asıl düşmanımız da dost abi. Abi ben yanlışlıkla sana savaş ilan ettim. Ay, çok kötü oldu. Abi yapacak bir şey yok abi. İlla ki bunu yapmak mı zorundaydım abi ben? Ben mi yapmak zorundaydım abi bunu? Başkası yeseydi abi. Ben kıyamadım abi ya. Aga be.
Şöyle yetiştir abi. Şuraya bir destek abi. Abi ama ya ben mi öldürmek zorundaydım seni ya? Aga be, üzüldüm abi, üzüldüm. Cidden üzüldüm abi. Yanlışlıkla öldürdüm, üzüldüm abi. Aga be. Of ya. Keşke abi öldürmeseydim de. Adam öldü, yaşamı yeseydi. Ama yine de böylece abi bir büyüme gösterdik yine de. Öbür taraftan bakınca. 30 tur abi yok. O zaman abi hemen para biriksin. Bakınca abi sadece %34'ü Osmanlı Devleti'nden. Diğer bütün kalanlar abi başka devletlerden. Böyle bir şey olmaz ya. Güzel. Ya da abi beylik. Beylik ol biz abi. Altın Ordu Sırbistan'ı da tamamen fethetmiş. Şöyle yapacak bir şey yok abi. Abi sizi ilişki gösterelim ki abi. Siz bize dadanmayın sonradan. Bunu yapamayız şu an abi. O kesin. Benim de sultanlığım var böyle güçlü. Altın Ordu var abi. Bir de Bizans var abi, bizi hep kandırır. Hani açıkları kandırmış ya. Abi şu an bizim önümüzde bir engel yine de. İşte neyse abi. İlk olarak abi ilk videomuzda Osmanlı Beylik yolunda, yani devlet yolunda videomuzun ilkini yaptık abi. Bakınca abi işi de yaradı. Devlet olma yoluna geçtik abi. Artık yavaş yavaş Aydınoğullarından da güçlendik. Hamitoğullarından da herkesten güçlenmeye başladık abi. Bu artık bir devlet olduğumuzu gösteriyor. Ve abi Osmanlı Devlet yolunun daha ilk şeyden abi devletimizi kurduk böylece abi.
Çok iyi oldu yani. Arkadaşlar ayrıca kanalıma da lütfen abone olun arkadaşlar. O konuyu açayım abi. Abone olursanız benim YouTube kanalım daha çok çıkıyor. Like atarsanız arkadaşlar benim videolarım daha çok çıkıyor. İkisinin arasında fark var. Yani like atmanız da videom aman abone olmanız da beni görmen için kolaylık sağlar. Osmanlı Devleti diyelim abi. Yok abi ama iyi yok. Devleti. Osmanlı Devleti. İyi tamam oldu. Osmanlı Devleti arkadaşlar. Daha ilk bölümünden yani devlet oldu. Bir dahaki videomuzda da abi Anadolu'yu tamamen geçeceğiz. Bizans saldırı hazırlıklarında bulunacağız. Bir dahaki videomuzda bay bay.